Lemi Abi ve Zuzi, Lemi Abi ve Zuzi.
Başlıyoruz.
Sanki her tarafta var bir dün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün.
Nay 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 nay.
Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Nay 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 nay. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Bravo!
Ne güzel şarkıymış Lemi abi. Peki bugünü özel yapan nedir? Elinde Türk bayrağı olduğuna göre bugün önemli bir gün olmalı.
Evet Zuzi, aynen senin dediğin gibi bugün 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı.
Çocuk bayramını anladım da ulusal egemenlik nedir Lemi abi?
Çok güzel bir soru sordun Zuzi. Arkamda gördüğün kahramanlar, ki o kahramanların başında Büyük Atatürk vardı. Atatürk ve arkadaşları, onların yönettiği ordular ve kahraman askerler 1919 yılında çok büyük bir savaşa girdiler. O savaşın adı Kurtuluş Savaşı'ydı.
Aa, neden savaştılar ki? Savaş hiç iyi bir şey değil.
Haklısın Zuzi. Savaş hiç iyi bir şey değil. Savaş kötü bir şey. Ama onlar o dönem savaşmak zorundalardı Zuzi. Neden? Çünkü bizim topraklarımıza düşman orduları girmişti. Sonra bizim ülkemizi ele geçirmeye çalışmışlardı. Onlar da ne yapsınlar? Hemen savaşa gittiler. Ve işte bu kahraman askerler, onların komutanları ve en başlarında da Mustafa Kemal Atatürk o savaşı kazandı ve yurdumuzu düşmandan kurtardılar.
Ne güzel yapmış Mustafa Kemal Atatürk.
Evet Zuzi, bence de çok iyi yapmıştı Mustafa Kemal Atatürk ama sonra ülkenin yönetime ihtiyacı vardı. Ülkenin yönetilmesi gerekiyordu. Sonra tüm şehirlerden toplanan vekiller, ki vekil demek bizlerin temsilcisi demek. Onlar toplandı, Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açtılar.
Şimdi anladım. Türkiye Büyük Millet Meclisi Türkiye Cumhuriyeti'ni yönetiyor.
Evet, mesela ülkenin sağlıkla ya da eğitimle ilgili bir sorunu var. O vekiller, temsilciler toplanıyorlar aynı masada, konuşuyorlar, konuşuyorlar, tartışıyorlar.
Hı hı. He.
Sonra bizim huzurla yaşayabilmemiz için kanunlar çıkarıyorlar ve biz de o kanunlara uyuyoruz.
Tamam, doğru. Uymalısınız tabii ki. Kalabalık yaşayabilmek için kurallara ihtiyaç var. Ben de mesela ülkemizin kurallarına uyacağım Lemi abi.
Ve sonra Atatürk bir gün ne demiş biliyor musunuz Zuzi? Vatanı korumak, çocukları korumakla başlar.
Yaşasın Atatürk. Çok iyi bir lidermiş. Çocuklar insanlığı daha ileri götürecek.
Evet Zuzi. Sonra Atatürk ne yapmış biliyor musun? 23 Nisan'ı tüm çocuklara çocuk bayramı olarak hediye etmiş.
Çok güzel. Peki ben de kutlayabilir miyim Lemi abi?
Tabii ki kutlayabilirsin. Bütün dünya çocukları kutlayabilir. Çünkü aslında Atatürk sadece Türk çocuklarına değil, bütün dünya çocuklarına armağan etmiş 23 Nisan'ı.
Ah, nasıl yani Lemi abi?
Yani Atatürk 23 Nisan'ı bütün dünya çocuklarına armağan etmiş. O tarihten beri yüzlerce, binlerce çocuk bizim ülkemize geliyor ve bizim çocuklarımızla birlikte kutluyorlar bayramı.
Yaşasın! Benim de bayramım 23 Nisan. Mesela ben gezegenimdeki çocuklara da bunu duyurabilirim. Çok sevinirler. Çünkü bizim çocuk bayramımız yok.
Yok mu? O zaman hemen onlara duyurmalısın. Bütün gezegendeki bildiğimiz bilmediğimiz tüm çocukların bayramı 23 Nisan'dır.
Oley!
Artık senin de bayramın var.
Sanki her tarafta var bir düğün, çünkü en şerefli, en mutlu gün bugün 23 Nisan. Hep neşeyle doluyor insan.
Bugün atamızdan bir armağan, yoksa tutsak olurdun sen inan. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bravo Zuzi! Hemen ezberlemişsin şarkıyı.
Evet Lemi abi. İnternetten başka 23 Nisan şarkılarını da açıp öğreneceğim.
Çok iyi fikir. Sevgili arkadaşım sen de 23 Nisan şarkılarını internetten bulup söyleyebilirsin. Bugün 23 Nisan. Kutlamalıyız.
Lemi abi, burayı 23 Nisan için süslemek istiyorum.
Aa!
Bak şimdi ne yapacağım.
Wow!
Ya.
Çok güzel oldu Zuzi. Hemen o parmaklarla süsledin bütün odayı.
Evet Lemi abi.
Ben de o zaman sana katkı yapmak istiyorum. Ne yapmak istiyorum biliyor musun? Çocukluğumuzda yaptığımız bir süs vardı. El ele tutuşan 23 Nisan çocukları. Ben de sana böyle bir katkı yapmak istiyorum ve burada kırmızı kartonumu çıkarıyorum.
Hı hı, deneyebilirsin.
Kalemim ve sadece bir makas. Bununla çok güzel bir süs yapabiliriz. İstersen sevgili arkadaşım sen de bunu evde deneyebilirsin. Ne yapıyorum biliyor musun Zuzi? Çok basit. Alıyorum kırmızı kartonu Zuzi. Sevgili arkadaşım çok basit, sen de bunu mutlaka dene. İkiye katlıyorum düzgünce. İkiye katladıktan sonra şu üstteki parçayı da ikiye katlıyorum. Ve alttakini de ters bir şekilde yine ikiye katlıyorum.
Evet evet.
Sonra önüme alıyorum. Üzerine bir çocuk çiziyorum.
Sonra bu çocuğu kartondan kesiyorum. Fakat burada önemli bir ipucu var sevgili arkadaşım. Bunların el ele tutuşabilmesi için tam ellerinin ucunu kesmiyorum. Kartondan ayırmıyorum. Ama onun dışında buradan kesmeye devam ediyorum. Bunu ilkokulda yapardık, hatırlıyorum. Çok da güzel olurdu. Tabii kartonlar üst üste olduğu için kesmesi biraz zor olabilir. Evet, Zuzi hazır mısın?
Hazırım.
Ben de hazırım. O zaman çocuklarımızı açıyoruz.
Aa, dört tane çocuk.
4 tane birbirini çok seven arkadaş. 23 Nisan'ı kutluyorlar. Birazdan bunu buraya asarım, olur mu?
Evet, ne kadar güzel. El ele tutuşsun hep çocuklar.
Evet, sevgiyle. Sevgili arkadaşım, hepimizin 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Dünyanıza ve ülkenize misafir geldim. Ve sizleri yeni yeni tanıyorum ama bu bayram bana da çok sürpriz oldu. Sevgili arkadaşlar, ben de sizlerin 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı en içten dileklerimle kutlarım. İyi ki varsınız.
<laughs> İyi ki varsınız çocuklar. Hepiniz bu ülkenin geleceğisiniz. İleride istediğiniz, sevdiğiniz meslekleri seçip hem ülkemizin hem de tüm dünyanın yolunu aydınlatacaksınız.
Gelecek sizlere emanettir çocuklar. Hoşça kalın.
Güneş parladı, gün başladı, ağaçlarda kuşlar zıpladı. Doğa neşeyle gülümsüyor bizlere. Düşünelim, öğrenelim tabii, hayal edip boyayalım her kalbi. Sevgimiz sararsa her yeri, yarınlar hep bizimle. Lemi abi ve Zuzi, Lemi abi ve Zuzi, her zaman seninle, her zaman sevgiyle. Lemi abi ve Zuzi, Lemi abi ve Zuzi, her zaman seninle, her zaman sevgiyle. Lemi abi ve Zuzi, Lemi abi ve Zuzi.